Herkese yeniden merhaba. Bugün mutfakta yine birlikteyiz. Ama bugün bir reçete yapmayacağız. Daha çok mutfak 101 ekipmanlar olarak ilerleyeceğiz. Bize çok yardımcı oluyor. Gibi gibi birçok şeyde bence bayağı başarılı. İşte ya da bunları takmak için saplar satılıyor. Herkese yeniden merhaba. Bugün mutfakta yine birlikteyiz. Ama bugün bir reçete yapmayacağız. Daha çok mutfak 101 ekipmanlar olarak ilerleyeceğiz. İşte çoğunuz bizi takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Videoda yaptıklarımızı deniyorsunuz. Bu evde denediklerinizi yaparken işinizi kolaylaştıracak işte birkaç malzeme var. Birkaç yöntem var. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Olmazsa olmazlar aslında fırın tarafı ve pastane tarafı için. Tartı tabii ki olmazsa olmaz. Bardak ölçüsüyle maalesef ekmek, işte pasta, tatlı vesaire yaparsanız çoğu zaman yaptığınız ürüne koyduğunuz malzemeye yazık oluyor. O yüzden bir tartı edinmekte fayda var. Bu kadar profesyonel bir tartı olmasına hiç gerek yok. Çoğu uygulamada işte tartı diye arattığınızda karşınıza birçok uygun fiyatlı seçenek de çıkıyor. Gramajlı gitmek en iyisi. Hem işte malzeme değeri açısından hem de o ürüne koyduğunuz zaman ve efor açısından. Tartıyı şöyle bir kenara aldık. Bir diğeri derece. Ekmeklerin pişme derecesini kontrol etmek, işte kremaların, yumurtanın benmari üstünde pişiriyorsanız onların derecesini kontrol etmek için derece bize çok yardımcı oluyor. Biliyorsunuz pastacılık biraz kimya, o tarafta olmazsa olmaz. Ama ekmekte de işte ekmeğimin içi ıslak kaldı, hamur kaldı, dışı kızardı ama içi pişmedi sorununu önlemek için dereceden yardım alıyoruz. 92-95 üstü olması gerekiyor genelde biliyorsunuz ki ekmek derecesi. Bu da final üründe iyi çıkması için bize çok yardımcı oluyor. Bir diğeri zamanlayıcı, timer. Bunun için telefonunuzdaki alarmı da kullanabilirsiniz tabii ama sürekli işte telefonla işte mikro bakteri şeyi çok olduğu için taşınması, işte bulaşıklığı. O yüzden bence timer daha önemli. Şöyle fırına da yapıştırırsanız, buna yapışmıyor şu anda ama <laughs> niye yapışmıyor? Dediğim gibi bunu da fırının üstüne ya da dolap üstüne yapıştırırsanız bu da size çok yardımcı olacak. Kazıyıcılar fırıncıların, ekmekçilerin olmazsa olmazı. Biz daha çok plastik kullanıyoruz bu arada. Hamura çok fazla metal değdirmemeye çalışıyoruz. Kazanlar mecburen metal zaten biliyorsunuz. Bu gibi şeyleri işte baget bezlerini kazımak için, işte tezgahı kazımak için kullanıyoruz daha çok. Şöyle metal bir spatula, tepsiden atıyorum focaccia'yı ya da tepsi ekmekleri gibi o çeşitleri çıkarırken çok yardımcı oluyor. Hatta bu böyle bizim mutfakta tek ve her sabah bunu arıyoruz her yerde focaccia'yı çıkarmak için. O yüzden bayağı önemli bence.
Başka offset spatula. Şöyle küçük pasta ürünlerini işte sıvamak için, son şeklini vermek için yine bu da çok önemli. Senin favorin galiba bu ustam. <laughs>
Ustam, son zamanlarda çok görüyoruz bunları. Özellikle gıdanın yanlış üretimiyle alakalı videolarda. Bunun kılının özelliği nedir? Nasıl anlatabiliriz?
Ya bunun kılı aslında sentetik ama şeyler gibi, silikonlar gibi böyle daha çok kullanışsız değil. Çünkü silikonlar bir yerden sonra böyle dayanıksızlaşıyor ve çok çabuk deforme oluyor. Aynen dediğin gibi. Bunlar böyle sürdüğümüzde direkt yumurtayı hamura sürdüğümüzde yumurta direkt üstüne tutunuyor. O açıdan bu bizce daha kullanışlı. Bu tabii bir sentetik fırça, atkılı falan değil. Domuzu da değil. Sentetik direkt. Diğeri silikon spatula. Bu da daha çok pastacılıkta işimize yarıyor dediğim gibi.
Peki silikon sıcakta kullanıma uygun mu yoksa nereye kadar kullanabiliriz bunu?
Silikon uygun. Bunların zaten gıda şeyleri oluyor, belgeleri. Ona göre üretiliyor çoğu silikon ürün. Silikonlar uygun ama plastik böyle siyahlar olur ya, herkesin evinde de vardır Ikea'nın. Onlar pek uygun değil mesela sıcağa. Zaten tavanın dibinde kaldığında böyle ucu şey olmuş olur, kütleşmiş olur.
Ben bir kere helva kavuruyordum. Plastik uçlu bir kaşıkla. Kaşığın yarısı yok oldu. En son sadece sopa kalmıştı elimde. Sonra tabii attık o kavurmayı. <laughs>
İrmiği de attınız değil mi helvayı?
20 aslında bir yenir mi dedim ama sonra mantık dışı olduğunu anlamıştım.
<laughs> Aynen. Ya bu tarafta gerçekten ekipmanlara yatırım yapmak çok önemli çünkü uzun yıllarca kullanıyoruz. İşte bunlar mesela şu anda belki 200-300 lira, muadilleri 100-150 lira Ikea'da olanlar ya da başka yerde olanlar ama çoğunun işte şuradan güç yüklediğimiz için sapları çabuk kırılabiliyor. İşte buraları kopabiliyor falan. Tekrar tekrar almaktansa dediğim gibi ben yatırımlık görüyorum böyle ürünleri. Tek de en kalitesini alıp devam etmek senelerce bence daha mantıklı. Bir diğeri şöyle dondurma kaşığı. Bununla dondurma koymuyoruz biz genelde. Ürünleri eşit porsiyonlara ayırmak için çok yardımcı oluyor. Başka microplane benim favorim galiba bu. Rende. <laughs> Zest, aynen.
Zest için mi kullanılıyor?
Limon, narenciye, işte bir şeyin kabuğu, sonra peynir rende gibi gibi birçok şeyde bence bayağı başarılı. Litrelik su, sıvı, yumurta, işte sıvı aklınıza ne gelirse onları tartmak için bence bayağı kullanışlı. Un eleği şöyle. Bizde şu an plastik var. Metali de var aslında, onu getirmemişim ama unları elemek her zaman gıda güvenliği açısından bence çok önemli. İşte siz alıyorsunuz, kavanozlara koyuyorsunuz, sonra unutuyorsunuz bir yerlerde. Onlar böcekleniyor maalesef sıcaktan, nemden, bir şeyden, saklama koşullarından. Onları elekle fark etmek ya da işte içine buğday kaçtıysa, bir şey kaçtıysa onları yine elekle yakalamak çok faydalı oluyor. Final üründe öyle bir sürprizle karşılaşmaktansa. Diğeri mayonez tenceresi. Bunu aslında biz çok fazla kullanmıyoruz. Pastacılar daha fazla kullanıyor.
Krema çırpmak için, karıştırmak için.
Neden mayonez tenceresi deniyor? Adı neden, nereden gelmiş?
Sıcak mutfakta aslında mayonez karıştırılır ya böyle saatlerce. Oradan gelmiştir diye düşünüyorum. Ben de çok bilmiyorum açıkçası. Daha çok işte karıştırma kabı. Bunun bir böyle altı şey küt falan değil farkındaysan. Yuvarlak. Çırpma teliyle o şeyi kolay sağlayabilmek için bence öyle denmiş. Yine benmariye uygun bir kalıp bu arada. Cam vesaire kullanmaktansa böyle metal şeyler kullanmak daha güvenilir olabiliyor. Sona doğru geliyoruz. En son ekmeği yaptıktan sonra biliyorsunuz ki ya böyle sepetlere koyuyoruz. Bunun bambusu var, plastiği var. Bir de böyle hasır sepetler var. Biz daha çok hasır ya da bambu tercih ediyoruz burada. Çünkü plastikte yüzey hiçbir zaman istediğimiz gibi kurumuyor. Eğer siz de bu sorunu yaşıyorsanız sebebi büyük ihtimalle plastik kullanmanız. Bone ne kadar koyarsanız koyun o dolabın nasıl diyeyim ıslaklığını, soğukluğunu geçirdiği için hamura o yüzeyi hiçbir zaman kurutmuyor.
Sepetlemenin amacı nedir ustam? Yani soğutmak mı, bekletmek mi, dinlendirmek mi, nemini almak mı?
Bekletmek aslında ürünü biz final şekilde buna koyuyoruz. Şeklini bunun içinde koruyor hamur. Bizim köy ekmekleri var ya, bunların içinde oluyor aslında direkt. Bu da tost ekmeği kalıbı. Bunun kapağı da var normalde. İsterseniz dümdüz bir ekmek de elde edebilirsiniz ya da açık pişirip böyle daha bombeli şekilde bir ekmek de elde edebilirsiniz. Bunların içinde ekmeği direkt işte üstüne kese atıp fırına veriyoruz. Çıkardıktan sonra direkt bunu ters çevirip sıcağını alıp bir telde bekletiyoruz. Yine dediğim gibi soğutma teli bize mutfakta çok yardımcı oluyor. Ürünleri direkt altı kapalı bir tezgaha koyduğumuzda buhar yapıp yumuşatabiliyor. Bazı şeylerin altının böyle çıtır ve kabuklu kalması gerekiyor. İçinin de nemlenmemesi için. O yüzden direkt soğutma tellerine koyuyoruz. Bir diğeri silpat. Silpat kullanat bir şey değil yağlı kağıt gibi. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Yağlı kağıttansa biraz daha çevreci bir malzeme. Tekrar tekrar kullanabiliyoruz yıkayıp. Bayağı da uzun ömürlü. 3-4 sene gidiyor bunlar rahatlıkla.
Peki o kaç dereceye kadar dayanıyor? Ya da onun üstüne böyle kesim yapmayın falan diyorlar. Bıçak darbesi almasın diyorlar. Teflon gibi bir şey herhalde o zaman.
Aynen. Aynen. Doğru. Bunun da sanırım 300-350 dereceye kadar rahatlıkla giriyor. Çünkü biz pretzel atıyoruz üstünde. O da 200-220 derecede pişiyor. Daha fazla şey olursa bu sefer bundaki plastik tadı ürüne yansıyabiliyor. Onu da istemiyoruz. Dediğim gibi bunları hep kullanım şeyine göre kullanmak gerekiyor. Başka ne kaldı? En son jiletimiz kaldı. Köy ekmeklerine biliyorsunuz ki jilet atıyoruz. Bir tane köy ekmeğinin videosu var kanalda anlattığımız. Biz eski usul şöyle tekli jiletlerden kullanıyoruz. Ama bunların saplıları var. İşte ya da bunları takmak için saplar satılıyor. Onları da kullanabilirsiniz. Kesiği niye atıyorduk? Ekmekte, ekşi mayalı ekmeklerde hamurun içerisinde oluşturduğumuz gazı dışarı çıkarmak için bu jiletler yön veriyor. İçindeki o dokuyu oluşturuyor, iyi pişmesini sağlıyor vesaire. Sanırım bu kadar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bu gibi videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.